3 yıldır birlikte olduğu menajer sevgilisi Tolga Akış'la evlilik planı yapan Zeynep Bastık'ın nikah tarihi belli oldu. Geçen yılın Haziran ayında evlenmeyi planlayan, ancak pandemi nedeniyle düğünü erteleyen çift, bir yıl rötarlı olarak nikah defterine imza atacak. Düğün 7 Temmuz'da çift, Magazin'denin haberine, 7 Temmuz'da Çeşme'deki The Warehouse Otel'de yapılacak düğünle dünya evine girecek. İkinci kez kesme işareti evet demişti ünlü şarkıcı, geçtiğimiz günlerde uzun yıllardır birlikte olduğu nişanlısından ikinci kez evlilik teklifi almıştı. Sevgilisine yeniden evet yanıtını veren Bastık, gözyaşlarına hakim olamamıştı. Akış'ın sürprizi karşısında duygusal anlar yaşayan Zeynep Bastık, mutluluğunu takipçileriyle de paylaşmıştı. Kaynak, Hürriyet kaynak bağlantısı, haberler.com blog'te.